Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte üçlü karışım yapacağız. Üçlü karışım arkadaşlar, e, lütfen videoyu ilerletmeden izleyin çünkü çok çok faydalı olacak sizler için. E, kendimi göstererek ve sabitleyerek kamerayı bu şekilde göstereceğim sizlere. Uygulamalı olarak yapacağız. E, çok faydası olacağına inanıyorum ben e, sizler için. Çünkü arkadaşlar e, tamamen hani uygulamalı olacağı için sizde hiçbir şey hani anlamamazlık olmayacak. Tamamen her şeyi anlayacaksınız üçlü karışımda. Arkadaşlar kuşları ben saldım öncesinde, e, şöyle bir göstereyim diye. Kuşların durumu bu. Arkadaşlar e, bu hani yeni aldığımız kuş biraz kırgındı biliyorsunuz. Hala kırgınlığı devam ediyor. üç gün kefir verdim. Dışkı tamamen düzeldi. Dışkı şu an çok çok iyi. Şöyle bir dışkı, dışkı örneği göstereyim ben size arkadaşlar. Şöyle bakın. Bu kümes arkadaşlar üstünde bir tünek vardı. O yüzden kaldırdım tüneyi. Bakın arkadaşlar dışkı görüyorsunuz, şurada dışkıları var. Bakın ne kadar düzenli ve iyi dışkılar yapmaya başladı. üç, üçüncü günün sonu arkadaşlar bugün. Üçüncü günü yaptık. Yani üç gündür kefir veriyorum kuşlarıma. Kefir videosunu da izlemek için e, videonun sonunda arkadaşlar şey yaparsınız. E, bakarsınız kefirin fiyatı, kefirin faydaları gibi bakarsınız arkadaşlar. Şöyle kuşlar genel görüntüsünü göstereyim. Ve hemen geçeceğim arkadaşlar uygulamalı olarak üçlü karışımı yapmaya. Şöyle geçelim. Burada da miskiler yuva kızdırıyorlar. E, kuşların genel sağlığı çok iyi şu an. Ama e, dediğim gibi o kırgınlık kuşumuzda hala biraz kırgınlık var. Şöyle e, gözünde bir akıntı var, tek gözünde. E, kışın oluyor böyle, göz nezlesi oluyor kuşlar. O, o kırgınlığı var. Onu da atacağız işte bu üçlü karışım sayesinde arkadaşlar. Allah'ın izniyle diyelim ve hemen ben arkadaşlar geçeyim lafı uzatmadan. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte üçlü karışım yapacağız kuşlara. Ee, şöyle göstereyim. Ee, zaten biliyorsunuz Polygel serum var burada. Ee, bu serumu e, tekrardan öğrenmek için şey yapabilirsiniz. Ben videonun sonunda video önerisi yapıyorum. Nereden al- alabileceğinizi ve fiyatını söylüyorum. Oradan temin edebilirsiniz, e, anlayabilirsiniz. Yani eczaneden alıyoruz arkadaşlar. Yani ilaçları eczaneden. Bu şekilde tekrardan söylüyorum. İsmi Polygel Serum. Arkadaşlar bu serumda şöyle bir tane küçük şey var şurada. Buradan enjektör yardımıyla sokuyoruz. Ee, üç litreye on beş mil kadar yapıyoruz. Benim suluğum küçük olduğu için ben yarısı kadar yapacağım. Yani takribi bir yedi falan oluyor. yedi buçuk oluyor. Ben yedi yapacağım. Ee, biraz hani bir, bir buçuk litreden falan daha düşük olduğu için. Ama ölçek arkadaşlar üç litre klorsuz suya on beş mil olarak çekilmesi gerekiyor. Şimdi uygulamalı olarak çekeceğiz arkadaşlar buradan şu şeyi şırınga sayesinde. Şöyle dilerseniz yapalım. Şöyle ben sokayım şunu. Evet arkadaşlar, şırıngamızı soktuk. Şimdi ters çeviriyoruz. Şöyle.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doluyor şu an. Şöyle bir ne kadar oldu bakayım ben. beş mil olmuş. Ben çekeyim bunu. Çünkü bir dakika arkadaşlar, tam beş mil olmamış. Bir hava, hava boşluğu kalmış. Şimdi tekrardan çekeyim. Dikkatli olun arkadaşlar, bunu çekerken küçük arkadaşlarım için söylüyorum. Ee, dikkatli olun. Şimdi çekelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar serumu çektik. Sıkıntı yok. beş mil kadar çektim ben. Ee, bir iki mil kadar daha çekeceğim. Şurada klorsuz suyum var, hazırladım. Şöyle göstereyim. Klorsuz suyu nasıl yapacağız? Ee, dinlendirilmiş su yapabilirsiniz. Ben e, bu şekilde koydum ki sabit dursun diye. Suluk içinde. Burada Allah'tan sığdı yani, sıkıntı yok. Bu şekilde arkadaşlar enjektörü boşalttık. Şimdi tekrar bir iki mil daha çekeceğim ben. Şöyle iki mil daha çekiyorum. Biraz uğraştırıyor arkadaşlar ama yapacak bir şey yok yani kuşlarınız için. E, kuşlarınız sizin için değerliyse ve bu işi yapmak istiyorsanız e, bunu böyle ayda bir falan tekrarlamalısınız. Şöyle iki mil daha çekeceğim. Hı. Yeterli arkadaşlar, iki mil çektim. Serumu şöyle koyayım. Evet arkadaşlar. Şimdi yine tekrardan boşaltıyorum. Yine suyumuz burada. Klorsuz su arkadaşlar. Bu arada tekrardan belirtelim. Klorsuz su arkadaşlar üç gün dinlendirirseniz zaten suyunuzu klorsuz olmuş olur. Ee, bu şekilde. Evinizde arıtma varsa arkadaşlar hiç sıkıntı olmadan kullanabilirsiniz yine hani bek beklemeden suyunuzu. Serum işlemi bu kadar arkadaşlar. Serum işimiz bitti. Şırıngayla işimiz bitti arkadaşlar. Bu bu kadar. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz bekleyin. Geleceğim. Şimdi arkadaşlar geldim. Şurada da <clears throat> hemen göstereyim. Şöyle. Erkofril tablet arkadaşlar. Bunun içinde e, kapsül var. Kapsülü iç tozunu boşaltacağız biz. Kapsül var arkadaşlar bunun içinde. Şimdi göstereyim. Açayım da göstereyim. Ben de ilk kez açacağım şimdi bunu. Daha sıfır ilaç. Yeni aldığım için. Bu da eczaneden arkadaşlar. Fiyatını falan öğrenmek için video sonunda gidebilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şöyle bir ilaç arkadaşlar, kapsül. Bunun arkadaşlar üç litre için arkadaşlar söylüyorum. üç litre için bu bir kapsül olarak atılıyor. Yani bir kapsülün içindeki bütün toz atılıyor. Bunu alıyoruz arkadaşlar. Benim tabi dediğim gibi yine hani üç litre olmadığı için ben bunun yarısını dökeceğim. Şöyle arkadaşlar kapsülü açıyoruz. Şöyle göstereyim. Biraz dikkatli açın arkadaşlar, dökülebilir. Şöyle hatta ben bile zorlandım. Şöyle açtık arkadaşlar. Şöyle bakın içinde sarı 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 şeyler var. Tozlar var. Bunu boşaltacağız arkadaşlar. Şöyle ben e, yarım kapsülden atacağım. Siz bütün iki kapsülü birden dökeceksiniz. Yani açtığınız kapsülün içindeki bütün tozu dökeceksiniz <clears throat> arkadaşlar. Şöyle boşalttık. Evet arkadaşlar, şimdi ben diğerini atayım. Çünkü artık açıldı. Bunu ben kullanamam.
Arkadaşlar e, Erkoflu'yla da işimiz bitti. Bu ilaçla da işimiz bitti. Şimdi diğer ilaç değil arkadaşlar. Bu vitamin. Vitamine geçelim. Şöyle geldim arkadaşlar tekrardan. Ee, şöyle göstereyim. Sanasol multivitamin arkadaşlar. Bu insanlar için üretildi normalde yani. Hani insanlar, yani <laughs> diğer ilaçlar da tabii insanlar için. Biz sadece hani kuşlar için ölçeğini bulmuş yararlı abilerimiz. Biz de onlardan e, esinlenerek bu uygulamaları yapıyoruz ve ben hani daha önceleri verim aldım yani cidden. Zaten verim almasam sizlere bunu önermem. Şöyle bir şurup arkadaşlar. Bunun siz e, üç litreye kullanıyorsanız arkadaşlar bunun bir kapağını koyacaksınız. Şöyle bunun kapağını görüyorsunuz. Ne olacak? Bir kapak boşaltacaksınız. Ben yarım kapak kullanacağım. Çünkü tekrardan söyleyeyim. Benim e, suluğum bir buçuk litre. O yüzden yarım kapak arkadaşlar kullanacağım. Şöyle açayım. Biraz çalkalasa mıydık ya? Yok, gerek yok ya. Bu vallahi şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yarım kapak koyacağım. Yeter. Yeterli şöyle. Şöyle sarı bir şurup arkadaşlar. Döküyorum ben arkadaşlar şöyle. Evet arkadaşlar döktük. Evet arkadaşlar şöyle tekrardan yerine koyalım kutusuna. Geliyorum arkadaşlar şimdi. Üçlü karışım bundan ibaret arkadaşlar. Yani zor bir yanı yok, gördünüz. E, ben biraz yavaş yaptığım için uzun sürdü video. Hani siz anlayın diye yaptım bunu. E, ya dikkat edin arkadaşlar, şu şırıngayı kullanırken, şu şırıngayı kullanırken dikkat edin. Hani çek, çekme esnasında falan hani böyle düzgün çekmeye çalışın ki hani üstünüze başınıza batmasın, iğne sıkıntı olmasın. Arkadaşlar durum bu. Hani e, babanızdan ya da annenizden yardım alabilirsiniz bu konuda. E, küçük kardeşlerim için söylüyorum çünkü dikkatli olmak gerek. Hani bu şırınga yani şey olmaz. Küçük kardeşlerim için yani <laughs> önermiyorum pek. Yapmayın. Ama yani illa hani hak kuşunuz hastaysa da babanızdan yardım isteyin. Benim videomu izletin. Bu şekilde yapılıyor baba diyerek hani babanızdan yardım alarak yap yapabilirsiniz arkadaşlar üçlü karışımı. Şöyle bir renk alacak. Şöyle ben şeyi karıştırayım arkadaşlar. <clears throat> Bir dakika alacağım. Evet arkadaşlar aldım. İşte şu şekilde şöyle bir karışım içine boşalttık. Bir güzelce karıştıralım şu deliği kapatarak.
Evet. Şu an arkadaşlar suyun bakın rengi sar-, sarı gözüküyor. Ama kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum. Yani sarı gözükmesi lazım. Şu an arkadaşlar bu şekilde. Ee, yani böyle şimdi kuşlarımıza vereceğiz. Gerçi ben bugün kuşlarıma arkadaşlar e, su verdim. Bu yüzden böyle içmeyecekler. Salacağım kuşları şimdi. Kuşları salacağım arkadaşlar şimdi. <clears throat> Şöyle ters çevirelim. Evet arkadaşlar. yedi gün boyunca yapacağız bu karışımı. Ee, her gün taze olarak yapacağız. Yani yirmi dört saatte bir arkadaşlar bunu değiştireceğiz. Anladınız mı? yirmi dört saatte bir bu su değişecek. Aynı şekilde yapacaksınız. yedi gün boyunca, yedi günün sonunda tekrardan üç gün kefirli su vereceksiniz. Tabi bunun öncesinde de üç gün kefirli su veriyorsunuz. Kefirli suyu zaten anlatmıştım. Kefirin faydalarını anlatmıştım önceki videolarımda. Yani onları yine tekrar izlemek isterseniz e, videonun sonunda e, şey yapacağım arkadaşlar. Video önerisi olarak yapacağım. Dilerseniz şöyle ben kuşları bir salayım. Geleyim. Şöyle salalım. Şu ilaçları falan ortadan kaldırayım ben. Arkadaşlar şöyle koyayım. Evet arkadaşlar. Şöyle. Bayağı faydalı bir video oldu bence. Ee, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizler için bayağı emek çektim. Ee, bu videoyu yani hemen bir kere de çekemedim. Yani birkaç kez denedim çünkü hani kolay olan bir şey değil. Kamerayı sabitliyoruz falan burada. Ee, hani açıyı ayarlamak falan bayağı zahmetli bir iş. Yani şey yapan, video çeken kardeşlerim de bilir. Yani biraz zahmetli işler. Bu yüzden arkadaşlar hani emeğime saygı duyup beğenirseniz ve abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Her türlü sorunuza cevap veriyorum. Ee, artık biliyorsunuz şeyi Facebook'taki sayfamızı şey yaparak e, kullanıyorum. Aktif olarak kullanıyorum arkadaşlar. Oradan istediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Ee, ben her türlü soruyu cevaplıyorum.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Az önce videoda bir sıkıntı oldu. Tekrardan çekeyim dedim. Ee, hoşça kal demeden bitireyim dedim. Birden bitmesin video. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.